Covid-19, SARS koronavirüs enfeksiyonu ile meydana gelen bir hastalıktır. Bulaşma yöntemi solunum yolu, temas yolu ve yüzeylere temas şeklinde özetlenebilir. En temel korunma yöntemi ise temizlik, maske ve mesafe kurallarına uymaktır. 65 yaş üstü ve kronik hastalığı olanlar Covid-19'a karşı daha duyarlıdır. Bu nedenle bu yaş grubunun tedbirlere uyması özellikle önemlidir. Bu yaş grubunun aşı olmasını da özellikle önermekteyiz. Bu hastalıkta tedaviye uyum, doktorlarınızın verdiği tedavi düzenli kullanmak özellikle önemlidir. Evde negatif hasta bulunduğunda ondan izole olmak gereklidir. Tedaviyi düzgün kullanırken meydana gelebilecek şiddetli nefes darlığı, öksürük, göğüs ağrısı gibi şikayetlerde de bir an evvel doktorunuza başvurmanızı önermekteyiz. Kronik hastalığı olanların doktorları kesmediği sürece ilaçlarına devam etmeleri çok önemli. İlaçlarını bırakmaları hastalığın kontrolden çıkmasına sebep olabilir. O nedenle ilaçlarını mutlaka kullanmaya devam etmeliler. Bu hastaların da verilen tedaviye uyum sağlaması, genel sağlık önlemlerinin yanı sıra sigaradan, alkolden uzak durması, dengeli beslenmesi, iyi uyuması, sıvı dengesine dikkat etmesi önemlidir. Yine bu hastalık ilerleyen günlerde kötüleşebileceği için hastaların nefes darlığı varlığına, öksürüğe ve göğüs ağrısına dikkat etmeleri özellikle önemlidir. Covid-19 sonrası 3. 6. ayda bile şikayetleri devam etmekte hastaların büyük bir kısmının. Bu şikayetler arasında eklem ağrıları, baş ağrıları, baş dönmesi, bir kısmında tat koku kaybı, konsantrasyon bozukluğu gibi şikayetler yer almakta. Covid-19 akciğeri de çok büyük oranda tutan bir hastalık. Akciğerde yaptığı zatürrenin de kalıcı izler bırakması olası. 3. 6. aydan sonra hala bu bulguları tespit ettiğimiz hastalar var. Fakat bunlar bir daha geçmeyecek kadar kalıcı olacak mı? Onu öngörebilmek için henüz çok erken. Covid sonrası şikayetler için solunum rehabilitasyonu öneriyoruz. Solunum rehabilitasyonu egzersiz, beslenme desteği ve psikolojik destek gibi bileşenleri içeriyor. Egzersiz içerisindeki solunum egzersizlerini, doğru nefes alma tekniklerini hastalarımız evde de uygulayabilirler. Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesinde Covid sonrası hastalarımız için polikliniğimiz mevcuttur. Şikayetleriniz için buraya da başvurabilirsiniz. Pandeminin sonlandırılabilmesi için aşı olmamız önemli ve gerekli. Pandeminin bitebilmesi için birkaç koşul vardır. Bunlardan biri toplumun önemli bir kısmının enfekte olarak hastalığı geçirmesidir.
Diğeri hastalığa uygun tedavinin bulunmasıdır. Üçüncüsü virüsün mutasyon geçirerek hastalık yapamayacak kadar zayıflamasıdır. Dördüncüsü de aşıdır. O nedenle şu anda toplumsal aşılama programlarına uyum göstererek aşı olmamız önemlidir. Bu pandeminin bize öğrettiği en önemli şeylerden biri de bulaşıcı hastalıklardan korunmada hijyenin ve hasta kişilerle mesafeyi korumanın ne kadar önemli olduğudur. Bundan sonraki yaşantımızda da bu tedbirlere uymak bizi hastalıklara karşı koruyacaktır.